Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mortis karakterini 25 rütbe yapıyoruz. Arkadaki ağlama sesini Kayra yapıyor çünkü Kayra'nın Minecraft'ta köpeği kayboldu maalesef, eşyaları da gitti.
Köpeği değil. Eşyalarım gitti. Köpeği evcilleştirdim.
Evet.
Bir yıllık. Bir yıllık.
Ah be, çok kötü oldu.
Ama tavşan ayağını kopardım.
Şimdi oynayalım. İnşallah bugün. Okey.
Yaşasın! Yaşasın! Yaşasın!
Hayır hayır, kaç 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 kaç. Kaç.
Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok.
Ben şu anlık mutlu olamadım, ölüyordum.
Nor Adventure, my Medic Oh no.
Oh no. Oh no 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 no.
Ama kılıcımı kaybettim.
İşte
Kılıcımı kırmış.
ben de takım olmaya çalışıyorum. Olmazsa.
Kılıcım! Kılıcım çek çek çek. Kılıç? Kılıç yok oldu.
Şimdi bence saklanalım. Shelly'yi öldürmeye çalışıyorlar.
Kılıç yok oldu. Kılıç. Ben buradan. Kılıcım kırıldı.
Evet. Bu arada bu benim sesim. Kayra'nın sesi de şu.
Onlar göremiyor ama.
Yani. Evet. Beni öldürmeye çalışıyor Shelly beyler. Takım olduğum kişiler, yardım ederseniz. Yardım, help me. Help me.
Hayatta kalmayı alacağım ilk önce. Bir tane daha sandık yapayım.
Evet.
Artık bir köpeğim var. Sadık dostum.
Lan öldüm ya. Rico beni sattı. Bir hayat diyor ki Mortis asla 25 rütbe yapamayacaksın diyor da biz de deniyoruz işte.
Bir sandığımda oldu.
731 kupaya kadar çıkartıyorum, ondan sonra 660 kupaya geri düşüyorum ya. Mortis. Saldırı şekli çok kötü Mortis'in ya. Lord Enzel'in yıldız gücü olduğu için oynuyor.
Senin yıldız gücün yok mu sarman?
Yok.
Hangi yıldız gücü var?
Bende yıldız gücü yok. Güçlendirmiyorum ki kutulardan yıldız gücü çıkmasın. Çünkü tek karakter çıksın istiyorum. Çıktığında.
Neredesin köpekçik, gel gezintiye çıkalım.
Yalnız şu an sizde oyun donmuş olabilir. Merak etmeyin. Bende de oyun donuyor. İnternetinizle alakalı değil.
Evet.
Ama ben de harbi iyi oyun donuyor. Ya öl! Video çeksem mi acaba ya? Çekeyim. Çekeyim. Sinirim taştı.
Taş!
Taş diye seviniyorum da aman bir şey katamadım.
Bak taş ediyorum.
Ben de eksi yiyorum.
<laughs> Taş gitti.
Ölmeyiz inşallah sinirden. Bugün. Bugün ölmezsek yarın da ölmeyiz, yarın da ölmeyiz, yarın da ölmeyiz.
Sonraki gün.
Ölürüz.
<clears throat> Siz yanın. Gel.
Benim oyun
Gel. Ayak.
internet sembolü görmüyorum ama yani oyun galiba internet artık üstteki internet sembolünü kaldırdı, full kasıyor. Yani göstermiyor ama kasıyor.
<clears throat>
Ya of, internet!
Karnım acıktı. Gel, gel, gel. Hadi.
Şimdi
Kemik. <clears throat>
benim videomun aşağısında arkadaşlar şey diyecek. Yok interneti bahane etme, kasmıyor, sembol çıkmıyor falan da kasıyor.
Evet.
Kasıyor.
Kasıyor.
Bayağı bir de kasıyor ya. Lanet.
Bahane etmiyoruz.
Evet.
Bahane etmiyoruz. <clears throat> Bende de o sıkıntı. <clears throat>
Baksana daha birisinin öldüğünü yeni görüyorum. Kutu kasarken. Diğerlerinin interneti neden bizim internet kötü?
Çünkü video çekerken Brawl Stars çok donuyor.
5.23. Ya bugün de 25 rütbe yapamadık lanet karakteri ya.
Bahane karakter çünkü.
Bu arada bu bugünün bonus videosu. Among Us videosu çektik Kayra'yla. Onu da izlemeyi unutmayın.
<clears throat> Ya köpekcik. Gel. Kuçu. Bekle ben şuradan yatağımı alayım. Yatak alayım.
Evet, Bull'la takım olduk. Beni saldı.
Arkadaşlar bu arada.
Çek me. Leon var işte. Al. 643 kupa olduk. Düşüyoruz kupa. Ben Mortis değil de başka bir şey mi videosunu çeksem ya?
Bence Squeak'i 20 rütbe yaptım videosu çek.
Aynen. Ama okey, onu çekerim. Onu da yarın.
Ya.
Onu ya yarın ya da bugün çekeceğim.
Ya nerede benim şu köpekçiğim?
Ama muhtemelen Squeak videosunu bugün çekeceğim ya. Çünkü video çekmek eğlenceli.
Ama şarjı niye tersi?
Aynen. Şarjım %93. Yani güzel bir şarj kapasitesi var.
Bir gün sonra biter şarjım.
En nefret ettiğim şey ne biliyor musun şu oyunda?
Ne?
Ben tam kutu alırken diğerlerinin kutuyu az can bırakıyorum. Adam geliyor kutuyu alıyor.
Gel.
Zaten bende de öyle yaptılar. O kadar kutuyu kırdım.
Bitti.
Bari ben... Lan! Ya Leon ya. Ya bu takılmayın. Video 10 ve 11 dakikalar.
Hadi gel.
Evet, videomuz 8 dakika oldu.
11 dakika da olsa sayılıyor.
Aynen. O yüzden şu an 3 dakikamız kaldı olarak sayıyorum.
Hadi gel gel gel. Bekle şu.
Şu
Gel.
lanet Squeaky'de.
Hey. Arkadaşlar beni öldürüyor. Hayır, örümcek örümcek örümcek. Örümcek git. Git. İki canlı. İki kalpli. Arkadaşlar öldüreceklerdi beni. Köpekçik. Köpekçik.
Video kaydı nerede?
Git git. Allah Allah.
Köpekçik bugün ölmezse iyi.
Gel yemeğin. Oturmuyor. Gel hadi. Sana yemek vereyim. Benim yemeğim olsun.
Pişmiş koyun eti yapayım şimdi. Heh, pişmiş koyun eti oluyor. Gel. Sahibine. Geliyor mu? Geliyor. Gel o zaman. Alıştırma yapacağız seninle. Gel, gel. Örümcek hadi. Şşt, şşt.
Evet. Ben videoyu bu şekilde kapatmak istiyoruz. Dost kazığı yedim yine oyunda. Herkes beni öldürüyor. Hadi bay bay. Kayra Kaan onun kanalına da abone olmayı unutmayın.
Gel oğlum.